Lina, şimdi sana çok güzel bir sürprizimiz var biliyor musun anneciğim?
Yeah!
Birazdan birisi gelecek derken geldi bile. Hoş geldin palyaço. Anne getirdin Lina'ya.
Anne.
Anneciğim. Aa, çok güzel. Doktor seti mi?
Duyarım, duyarım.
Aa, ne kadar güzel.
Ah.
Bakalım mı?
İstanbul'u.
Beğendin mi?
Bakalım. Beğendi mi doktor setini?
Evet.
Palyaço ablası Lina çok seviyor biliyor musun? Bebeklerini muayene etmeyi, doktor olmayı.
Evet, biliyorum. Bugün yapacağız beraber.
Alsana.
Evet.
Alsana.
Bak şimdi açalım.
Aa, hadi açalım.
Mama.
Dur bekle bekle bekle.
Mama bakayım.
Doktor setimizi açalım anneciğim.
Aa, doktor anne.
Ay nasıl heyecanlanıyor ya.
Dur hepsini açalım bekle.
Mama, baba.
Açın bakalım.
Aa, anne. Ne diyeceğim?
Efendim. Palyaço abla hepsini sana söyleyecek, tamam mı?
Baba, baba,
Önce bir açalım anneciğim.
bakar mısın? Ne diyeceğim?
Hadi yardım et hadi. Hadi palyaçoya yardım et. Hadi açalım hepsini. Aa, çok güzeller palyaço
Lina bak.
Ne?
ablası.
Lina.
Lina'nın var ondan ya bir tane. Sürekli onu takıp bebeklerini muayene ediyor.
Ne?
Öksür öksür.
Ne?
Aa, ne o?
Ne?
İğne mi o?
Bak.
Bebeklerine iğne mi yapacaksın onunla? Öksür Lina.
Ne anne? Böyle ne yapıyoruz?
Bakalım. Bu ne bu?
Bu böyle ne bakıyoruz bebeğim?
<laughs> Palyaço ablan da bilmiyor galiba
Bebeğim böyle
Bu ilaç.
anneciğim.
ne?
Hadi ya, ilaç mıymış?
Bu
Bu ne?
burun temizleme şeyi.
Bu ne bir şey?
Bu da soğan kesme şeyi.
Baba, bak.
Palyaço, sen farkında mısın bu doktor seti? Soğan kesme
Ha.
Mini bardak mine?
şeyinin orada ne işi var? Çocuğa düzgün söyler misin lütfen?
Mine?
Bu şampuan.
Aa, bebeki çıkıyorsun sen.
Evet, yıkıyor.
Ya yanlış öğretme palyaço ablası.
Ha.
Doktor seti ama o.
Mine?
Tamam tamam. Bu makas.
Bana.
Ama bu çocuk makası, yani kesmiyor.
Evet. Oyuncak makas değil mi anneciğim?
Evet, oyuncak kesmiyor.
Evet.
Bu ne?
Aa, bu ne?
Bak. Bu cımbız.
<laughs>
Böyle şeyleri alıyoruz, bunu buraya koyuyoruz.
Hadi canım.
Ben diğer.
<laughs> Bak Lina bak, bu da senin şeyin. <laughs> Doktor kimliğin.
Bu. Aa, mama.
Bunu buraya takacağız.
Anne.
Lina'nın adını da yazarız palyaço ablası, tamam mı?
Zaten ya, of ya.
Tamam, bana takalım o zaman.
Alın şunu. Şöyle bak.
Anneciğim doktor çantanı açma Lina.
Yastık hadi.
Hadi şimdi doktor setimizi açtık mı palyaço ablası?
Evet bak.
Hediyen için çok teşekkür ederiz.
Artık anne, artık. Artık.
Şunları şöyle fazlalıkları alalım şuradan, çöplerimizi.
Bak. Artık anne,
Bak.
Açtın mı?
Evet.
İyi tamam. Bak Lina, böyle bu tarafa dönelim
Bebeklerini muayene edelim mi?
Evet.
Lina. Lina bakar mısın? Baksana. Bebekler muayene edilecek. Orada bekliyorlar.
Ama anne.
Hep hasta oldular biliyor musun anneciğim?
Ama anne düşüyorum.
Sen ne oldun anneciğim?
Doktor galiba bebekler. Ben doktor. Ben yuvadan bak.
Süpersin. Merhaba bebekler. Lina doktor oldu. Sizi bugün muayene edecek.
Bebeğim.
Tamam mı kızlar, çocuklar, bebekler, peluşlar, tamam mı?
Bebeğim, bebeğim.
Ama bebeğim bu açılmıyor ki.
Açıyor. Aa, dedim. Neden ne yapalım bunu?
Abacım böyle ama.
Lina bence ne yapalım biliyor musun anneciğim? Sen önce palyaço ablanı bir muayene et. Bak çok uzun yollardan geliyor ya palyaço abla. Bakalım hasta olmuş mu ya da hasta mı? <gasps> Öksürüyor musun? Dikkat et. Kızıma bulaştırırsın. Ne yapıyorsun palyaço ya?
Ne diyorsun? Sen bak burada.
<laughs> Bırak bırak anneciğim, orada kalsın. Gel şimdi sen Lina. Hadi bak palyaçoya baksana.
Gelsin. Ben de buraya.
Lina palyaçoya bak anneciğim. Baksana beti benzi solmuş biliyor musun? Hadi muayene et bakalım palyaçoyu.
Ne yapıyorsun?
Palyaço ablası bence sen şurada biraz uzan, seni rahat rahat muayene etsin, olur mu? <laughs> Palyaço sen zaten normalde de yatmayı çok seviyorsun.
Ben doktor.
Yani hep geliyorsun Lina'yı oynatmaya güya. Uyuyorsun sürekli. Ama çocuk seni muayene edecek şimdi. Hadi Lina geç bakalım.
Geldim.
Ne yapıyorsun?
Üstünde.
Hadi.
Dur bitti.
Bitmedi anneciğim. Önce bir öksürsün. Ondan sonra bak ateşini ölç Lina. Bakalım ateşi var mı anneciğim palyaçonun?
Tamam dedi.
Al bakalım dereceyi, gel bakalım. Ölç palyaçoyu, ateşi var mı? O zaman ateşi varsa eğer şurup veririz.
Açayım ben bunu açayım.
Şurup veririz. O değil anneciğim.
O değil, diğerini al.
Ateş ölçer nerede? Bak orada. Al onu gel bakalım.
Ay bu.
Hayır o da değil. Gel bebeğim bakalım.
Bir tane.
İşte buldu anne. Al bakalım.
Bu.
Aa, palyaço nerede? Ya sen oraya niye gittin? Sen hastaydın ya. Palyaço gel buraya.
Anne.
İğneden mi korkuyorsun yoksa? Aa, gerçekten mi? İğne yapmaz belki. Önce bir muayene etsin bakalım.
Anne, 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 anne. Bana düşüyor.
Efendim Lina. Hadi palyaço korkma gel.
Anne, ben düşüyor anne.
Lina baksana palyaço senden korktu anneciğim. Sen doktorsun ya.
Anne, ben düşüyor. Ben düşüyor.
Efendim. Uzan palyaço sen oraya.
Ben ödeşiyor.
Anneciğim bak bak gel beni dinle. Az beni dinle. <clears throat> Palyaço duymasın. Şimdi sen palyaçoyu muayene edeceksin. Ondan sonra bakalım eğer ateşi varsa ona iğne yaparız. Daha sonra da şurup vereceğiz, tamam mı?
Öyle.
Hadi koş bakalım muayene edelim şimdi şunu.
Şu ne yapıyorsun burada? Demin uyuyordun, şimdi oturuyorsun. Hadi Lina gelsene anneciğim.
Anne gitti ya. Bu gitti, bu gitti.
Çıktı mı? Hadi gel takalım. Hadi ölç bakalım palyaço ablanın ateşini.
Ateş buradan mı ölçülüyor?
Evet, şuradan geçiyor hala.
Ateşim gelmiş mi?
Ben.
Eyvah Lina, ne yapacağız şimdi anneciğim? İğne.
Hayır.
Hadi palyaço. Ya palyaço hadi. <laughs> Doktor Lina, Doktor Lina bekle. O şimdi oraya uzanacak. Sen iğne yapacaksın, tamam mı? Ama palyaço sen hasta olmuşsun.
Hayır. Ben buraya iğne olmak için gelmedim.
Evet ama hasta olmuşsun, kızıma bulaştırabilirsin. Bir an önce iyileşmen gerekiyor. Eğer Lina ile oynamak istiyorsan. <laughs> Hadi Lina iğne yap, iğne yap, iğne yap palyaço iyileşsin. Şimdi iyileşeceksin değil mi palyaço? Palyaço birazdan iyileşeceksin, sakin ol.
Yine
Anneciğim palyaço iğne yaptın ya, palyaço korkudan bayıldı biliyor musun? Gel bakalım, uyanmazsa ona birazdan şurup verelim, tamam mı? Palyaço iyi misin?
bana verir misin?
Doktor Lina, Doktor Lina. O şimdi birazdan kendine gelir, tamam mı? O biraz orada uzansın. Çünkü bu palyaço uyumayı çok seviyor, tamam mı? Biz şimdi bebeklere bakalım istersen, olur mu? Palyaço uyanınca bizim yanımıza gelir anneciğim. Hadi gel bakalım efendim.
Anne bir dakika.
Aa, hemen niye kırdın ama?
Özür dilerim anne.
O dileme, tamam kırılsın. Hadi şimdi Ayşe'yi muayene edelim mi?
Değilsin anne, değilsin.
Gel bebeğim, şimdi Ayşe'yi muayene edelim Lina. Hadi bakalım Ayşe'yi koyalım buraya.
Anne,
Efendim Ayşe sen yat buraya kızım. Bak Ayşe yattı doktor. Doktor Lina gelebilirsin.
anne ya.
Efendim.
Benim.
Ayşe uyuyor burada, bak gel gel.
Anne.
Bakalım.
Peki ne?
Doktorun kartı o, gel anneciğim. Sen şimdi Ayşe'yi bir muayene et bakalım hadi. Bir öksürsün bakalım, Ayşe'nin de ateşi falan var mı?
Anne işte enişi yok.
Hasta mı oldu efendim? Yine mi çıktı anneciğim, nerede?
Enişi yok. Bu da anne. Bu da işte.
Tamam bakayım ben, dur. Ayşe öksür bakalım Ayşe. <laughs> Neyin var kızım? Yine sen de mi hasta oldun? Hep hasta oluyorsunuz. Çok kötü bir salgın var ya.
Mama. Ne bakıyorum?
Ayşe, iyi misin kızım?
Ne?
Aa, ya palyaço sen ayıldın, kendine geldin mi?
Ne? Ne? Ne?
Aha, iyileştim.
Lina sana iğne yaptı, çok korktun ama. He? <laughs> Tamam sustum sustum. <laughs> Ayşe sen burada bekle, palyaçoyla Doktor Lina galiba kavga ediyorlar. Sakin olun çocuklar, ne yapıyorsunuz? Palyaço sen ne zaman iyileştin, oyun oynamaya başladın ya? Oo, bir durun, sakin olun.
İyileştim, şimdi Lina'yı da iyileştireceğim.
<laughs> Doktor Lina iğneden korkmaz ki. Doktor Lina sen iğneden korkmazsın ki. Otur otur Doktor Lina. Doktor Lina. <laughs> Palyaço sakin ol. Kızımı da rahat bırakır mısın lütfen? Biz iğneden korkmuyoruz. İğneden korkulmaz. O bizim iyileşmemiz için değil mi Lina?
Burada yine.
Hadi doktor Lina gel bakalım böyle. Geçin bakalım.
Burada yine bu.
Evet oyuncak iğne o. Sen benim kızımı korkutamazsın. Sen niye küstün de burada oturdun? Niloya nerede?
Anne, buraya burada.
Aa, ya palyaço ya. Ama yapma palyaço. O Lina'nın en sevdiği Niloya oyuncağı. Ya verir misin Nilo'ya lütfen? Palyaço Lina gel oyuncağı alalım anneciğim.
Hayır.
Bak Niloya palyaço da iğne mi yapacaksın?
Hayır.
Ya verir misin?
Vermeyeceğim. Ona iğne.
Lütfen.
Hayır.
Ama verir misin Nilo'ya palyaço?
Hayır.
Aa, ama böyle olmaz ki. O benim kızımın en sevdiği oyuncak.
Hayır.
Palyaço. <gasps> Aa, Niloya. Anneciğim ağlama. O şakacıktan aldı. Bu senin. Bu senin Nilo'yan. Ağlama tamam mı? Tamam ben sana vereceğim. Bu senin en sevdiğin oyuncak. Ben biliyorum. Tamam gel. Gel buraya koyalım anneciğim Nilo'yı. Gel bakalım. Aa. Yara bandı alalım da bacaklarını yara bandı takalım olur mu? Gel al anneciğim bak gel. Al bakalım gel.
Ben de
Tamam anneciğim hadi yapıştır.
Of ya.
Ya palyaço bir de of ya diyorsun ya, iyi misin?
Ben bilmiyorum oldu.
O benim kızımın en sevdiği oyuncak. Nasıl alırsın sen Nilo'yı? Bir de yere düştü senin yüzünden ve kızım üzüldü yere düştüğü için. Tamam üzülme bir daha yapmazsın tamam mı? Hadi gel Lina'ya yardım et. Hadi yara bandını yapıştırın beraber. Aa, bacağı kanamış Lina. Şimdi geçecek tamam mı? Sen doktorsun ya anneciğim. Şimdi yara bandını yapıştıracaksın.
Hadi gel yapıştıralım biraz.
Hadi bakalım. Bak aa iyileşiyor. Bak şimdi iyileşecek korkma.
Anne,
Efendim. Palyaço ablası bir tanesini de Doktor Lina yapıştırsın olur mu?
Tamam.
Hadi Doktor Lina gel bakalım.
Hadi Lina gel bunu da beraber yapıştıralım. Gel ben açayım.
Hadi onu da Niloya'nın başına yapıştır bakalım.
yok ya, neden çekiyorsun?
Tamam al. Al. Hadi yapıştır.
Ben
Hadi yapıştır.
Nasıl kızıyor ya? Yapıştır bakalım. Tamam oldu.
Benim de sen.
Evet o.
Hadi bunu şimdi yatıralım, bu dinlensin.
Heh. O biraz dinlensin birazdan iyileşecek tamam mı Lina'cığım? Heh.
Lina'yı yatıralım.
Evet kocayının yanında yatsın orada tamam mı? Aferin bak birazdan iyileşecek o tamam mı anneciğim? Palyaço da bir daha onu yere düşürmeyecek değil mi palyaço ablası?
Hı. İnşallah.
Hı hı, görürsün inşallah. Lina seni ne yapar bilmiyorum. He anneciğim. Biz ışığı kapatalım mı? Niloya biraz uyusun dinlensin mi?
Ya hayır,
Uyumasın mı?
Biraz dinlensin de iyileşsin Lina, sonra
Ama biraz sonra o iyileşecek orada biliyor musun? Niloya daha iyi misin? Oh anne, palyaço beni yere düşürdü.
bakayım anne.
Çok canım yandı. Sen merak etme kızım, ben ona kızdım tamam mı?
Anne bakayım.
Teşekkür ederim anneciğim.
Anne bakayım.
Bak bakalım.
Nesi?
Ben şimdi ışığı
Hı hı.
Nesi?
Daha iyileşmedi. Biraz ışığı kapatalım, o uyusun dinlensin, olur mu Lina? Aa, bak. Ama uykusu geldi. Ağlama ya, neden ağlıyorsun? Tamam açalım ışığı. Palyaço ablası ışığı açar mısın? İstemiyor. <laughs> Işığı aç palyaço ablası. Ama Lina bak bana. Öyle her şey ağlanmaz ki bebeğim. Bak açtı palyaço abla ışığı. Öyle her şey ağlama, tamam mı anneciğim? Tamam, Niloya da iyileşti zaten. Efendim. Ama sen doktor değil misin? Sen doktor değil misin? Hadi bebeğini muayene et. Ne oldu? Yok yok, bir şey olmaz, merak etme. Anneciğim bak şimdi bizim ne yapmamız lazım biliyor musun? Palyaçodan intikam almamız lazım. Senin Niloyan'ı yere düşürdü ve seni ağlattı anneciğim. Zaten iğneden çok korkuyordu ya. Ona bence iğne yapalım, bayılsın, sonra onu gönderelim evimizden. Palyaço sen çok hastaydın, iyileşmemiştin.
Hayır.
Hadi bir tane iğne yap. Evet hadi Lina yap iğneyi palyaçonun. Oo tamam, süper oldu. İyi yaptın. Çak anneciğim bir tane. Çak bakalım. Aferin benim kızıma. Sen benim kızımın Niloya'sını yere düşürürsün. Onu ağlatırsın öyle mi? Bir daha da evimize gelme. Sen benim kızımı ağlatıyorsun. Efendim. <laughs> Hayır dövülmez. Dövülmez. Dövmek yok anneciğim. Palyaço dövülmez. O seninle oynamaya geliyor. İğne yaptın ya sen ona. O zaten bayılaz. Bak bak tipe bak. <gasps> Aa, seni gidi palyaço. Oh be, kurtulduk anneciğim ondan, gel. Hadi gel, hadi Niloya'nın yanına gidelim bakalım. Niloya iyileşti mi? Gel bakalım. Niloya. Ah kızım benim, güzel kızım. Sen merak etme, tamam mı? Biz ne yaptık biliyor musun? Palyaçoyu iğne yaptık. Aa efendim. Ne oldu? Uyandı mı yoksa?
Uyanmadı anne.
Hayır hayır uyanmadı. Uyuyor uyuyor. Gel Niloya ile konuşalım biraz. Niloya kurtulduk palyaçodan biliyor musun? Lina, Doktor Lina. Evet Doktor Lina palyaçoyu bayılttı.
Anne bunu.
Ayaklarını mı? Hadi açalım anneciğim. Aç ayaklarını, iyileşti o zaten. Bir şey de olmamıştı zaten Lina. Aç bakalım.
Hemen ben açamıyorum.
Açamıyor musun? Tamam. O zaman anne açsın bebeğim.
Açmıyor bu.
<laughs> Anne de açamıyor galiba Lina. Efendim. Ha, açılıyor açılıyor. Dur bakalım. Hoppa açtık. Diğerini de al sen oradan. Diğer yara bandını da al bakalım.
Aa anneciğim baksana. Hiçbir şey yokmuş bacaklarında. Lina iyileşmiş Niloya.
Yani neden sadece onun değerine?
Ama anneciğim o kırıldı galiba. Ona daha sonra baksam olur mu bebeğim?
Anana.
Tamam. Niloya bakalım. Niloya sen de iyileştin. Oo süper. Palyaço da burada yatıyor.
Bebe.
Ondan da kurtulduk.
Bebe.
Lina ne yapalım şimdi? Ne yapmak istersin anneciğim? Palyaçoyu da bayılttık.
Düştüm anne, düştüm.
Niloya da iyileşti değil mi anneciğim? Lina şimdi senin bebeklerin sürekli hastalanıyor ya anneciğim. Sen doktor olarak bebeklere ne söyleyeceksin? Söyle bakalım şimdi. Her gün bol bol su içmelisiniz. Meyve yemelisiniz. Tamam mı? Su içmezsek, meyve yemezsek sonra hasta oluruz değil mi anneciğim? Sen de söyle bakalım bebeklerine.
Evet.
Her gün su içinde.
Bebek, evet oldu işte.
Meyve yiyin.
Bebeğim.
Sebze yiyin.
Evet.
Hasta olmayın.
Aslanım.
Aferin. Bugün hastalarımıza çok iyi baktık değil mi anneciğim?
Evet.
Onları muayene ettik.
Ben düşünüyorum.
Yara bandı yapıştırdık. İşte palyaçoyu da sayarsak iyi baktık hastalarımıza. Değil mi Doktor Lina?
Ben düşünüyorum. Ben düşünüyorum.
Efendim? Dikkat et. Hadi şimdi bay bay yap bakalım. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay.
Bye bye. Bye.